Merhaba arkadaşlar. Bunlar benim yeni lepisteslerim ve molilerim. 3 dişi moli, bir erkek molim var. Dişi erkek oranının yanlış olduğunu söyleyeceksiniz ama adam mecbur verdi bunları. 13 erkek, 10 dişi var şu an lepisteslerden. 2 çöpçüm var ama türlerini bilmiyorum. Albino red lepistes var. Black molly var. Ondan sonra siyah lepisteslerim var. 3 erkek siyah, bir dişi siyah. Bir de şu lepistesim var. Bazıları daha çok küçük. İşte dişi. Dişi burada. Dişi bu değil. Bir dakika. Dişi nerede? İşte dişi. Siyah dişi. Şu an şunun türünü unuttum ama bu da hala boş olan yavru tankım. Gördüğünüz gibi. Bu yavru tankın altına taş koymalı mıyım? Yaklaşık bu 12 litre falan. Bu ise 20 litre. Lepisteslerimde pul yem kullanıyorum.
Yavrulara ise şu yemi kullanıyorum. AHM Marine Micron Granule Food. İşte şurada artı omega 3 falan var. Yavru lepistesler için. Yavru balıklar için toz haline getirilmiş. Akvaryumu aldığımda şu sahte sahte çiçekler vardı. Onları çıkardım. Salınım yapmasınlar diye. İşte eğer benden habersiz yavrularlarsa rafya koydum. Peki arkadaşlar, bu rafya doğduğunda tekrar yavru tankına aldım mı yavrular ölür mü? Onu söylerseniz sevinirim.